Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Konumuz iOS on sekiz mesajlar uygulaması. Mesajlar uygulamasında bir mesajı daha sonra ileriki bir tarih ve saatte gönderebilme özelliği. Bu yeni gelmiş. Daha önce biliyorsunuz e-mail uygulaması için de aynı şeyi yapmışlardı. Şimdi ona kısaca bir bakalım.
İpuçları. Mesajlar.
Mesajları açıyoruz.
Mesajlar. Düzenle. Düğme. Oluştur. Düğme.
Oluştura tıklıyoruz.
Kime? Metin alanı. Kime? Metin alanı. Düzenleniyor. Karakter modu.
Ben şimdi buraya kime göndereceğimi yazacağım.
Ekleme noktası başta. Kime? Metin alanı. Düzenleniyor. Berk. Ekleme noktası sonda.
Buraya Berk yazdım.
Kişi ekle. Düğme. Sonuç. Berk Lekot. Artı doksan beş.
Buraya tıklıyorum. Berk Lakot'a göndereceğim.
Kime? Metin alanı. Düzenleniyor. Berk Lekot. Artı. Berk Lekot. Kişi ekle. Uygulamalar. Düğme. Konu. Konu. Metin alanı.
Konuya geliyorum. Çift tıklıyorum.
Ekleme noktası sonda. Emoji. Konu. Metin alanı. Düzenleniyor. iOS on sekiz. Karakter modu. Ekleme noktası sonda.
Evet, konuya bunu yazdım. iOS on sekiz. Bir altta
Mesaj. iMessage. Metin alanı.
buraya tıklıyorum.
Ekleme noktası sonda. Ekrandan Braille girişi. M, E, R, H, A, B, A, boşluk, merhaba, B, E, R, K.
Buraya da bir şey yazdık.
Ekrandan Braille girişi durduruluyor.
Şimdi yukarıya doğru, sola doğru fiske yapıyorum.
Konu, iOS on sekiz, metin alanı. Uygulamalar, düğme.
Burada uygulamalar var. Buraya çift tıklıyorum.
Kamera.
Şimdi menü açılıyor.
Eylemler var.
Bu menüde
Fotoğraf, çıkartma, ses, sonra gönder.
sonra gönder.
Eylemler var.
Bu sonra göndere tıklıyorum.
Yeni iMessage. Yeni iMessage, vazgeç. Kime, kime, Berkle, uygulamalar, bugün on dokuz. Düğme.
Buraya tıklıyorum.
Eylemler, bugün on dokuz. Konu, iOS, mesaj, gönder, düğme, bugün, seçici öğe, ayarlanabilir.
Şimdi bugün
dört Ekim, Cum. beş Ekim, C M T, altı Ekim, P, yedi Ekim, sekiz Ekim, dokuz Ekim, Çar.
buradan günü ayarlıyoruz.
Saat on dokuz, seçili, seçici öğe, ayar, saat yirmi, saat yirmi, saat yirmi iki, yirmi iki eğik çizgi yirmi dört, seçili.
Sonra saati bunu ayarlıyoruz. Bir kez daha sağ fiske yapıyorum.
sıfır dakika, bir dakika, iki dakika, üç dakika, dört dakika, beş eğik çizgi altmış, dört dakika, seçili, saat dokuz Ekim, gönder, düğme, mesaj, merhaba Berk, metin alanı.
Bunu da böyle ayarlıyorum. Tamam. Evet.
Gönder, düğme.
Gönder düğmesine bastığım zaman da bu belirlediğim tarih ve saatte mesajımız gitmiş olacak. Evet arkadaşlar, bu da böyle küçük bir özellik. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. <clears throat> Dinlediğiniz için